Dostlar selam. Yürüyüşe başlamadan önce iki tane süresi dolan kutum var. Birisi altı, birisi yedi level. Açalım bakalım ne çıkacak. Gerçi bu aralar hiç içinden çıkanlardan memnun değilim. Bilmiyorum sizin açtığınız kutular nasıl ama ağırlıklı olarak Resilience geliyor. Ki o da zaten kutunun zararla sonuçlanması neden oluyor aslında içinden çıkanlar. Şimdi öncelikle şu altı leveli bir açalım. Bakalım ne gelecek. Çağırdık yine geldi. Yani hesaplamak lazım. Belki ufak bir miktar kar etmişizdir bu kutuda. İki tane Efficiency iki level ile birlikte yürüyüşten sonra hesaplarım. Zaten yazmış olurum. İyi, bir de Mind Scroll'umuz geldi. Evet, şu anda bu kutudan kar ettiğimi söyleyebilirim. Muhtemelen küçük bir kar ama zaten yazmış olurum. Muhtemelen küçük bir kar ama zaten yazmış olurum. Şimdi diğer yedi level açalım bakalım ondan ne çıkacak. on tane level bir luck ile başladık. İyi var en azından. Bu sefer Resilience gelmedi. Bir level olarak. Bu arada Resilience taşlarının da fiyatları yine düştü. Ben maraton hazırlığı anlamına düştükçe alıyorum dört level ve üç level olmak üzere. İnşallah maratonda bir hype yapmasıyla beraber bu taşlarımızdan güzel bir kar da çıkartacağız. Bakalım üç level gelirse iyi. Gelmezse açıkçası bu kutudan da çok bir şey beklemiyorum artık. Genel anlamda son açtığım kutuların hepsi böyle. Ama inşallah düzelir. Konfor oldukça az geliyor bu aralar.
Evet, üç level gelmesiyle beraber bunda da kâra geçtik. Zaten yazmış olurum ekrana. İyi, güzel. En azından ikisinden de zarar etmediğimi şu an için biliyorum. Şimdi yürüyüşe başlayayım ben. Kendinize iyi bakın dostlar. Hoşça kalın.